Evet. E, Showtime futbolcusu Şahin Tinger, e, Nisan ayının futbolcusu seçildiniz. E, ödülünü vermek üzere İddia Rakip Bul Denizli Ligi sorumlusu Mehmet Acar e, ödülünü veriyor.
Teşekkür ederim.
Şahin, e, oynadığın futboldan ve takım arkadaşlarının desteklerinden ötürü onlara layık olmaya çalıştım.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Teşekkür,
Başarının devamını dilerim. Bu Nivea'dan seni bu sakallarını da güzel tıraş eder. Herhalde kullanmanı da tavsiye ederiz.
teşekkür ederim.
Şahin, kısaca e,
Biraz derdim.
düşüncelerini alabilir miyiz?
Öncelikle İddia Rakip Bul ailesine çok teşekkür ederiz böyle bir organizasyon düzenlediği için. Nivea Formen'e de ayrıca teşekkür ederiz futbola bu kadar katkı sağladığı için. Daha sonra bu ödülü almakta çok mutluyum, gururluyum. İnşallah diğer genç arkadaşlarımız da bu ödülü almaya hak kazanır. Öncelikle takım arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Tam takım oyunu oynayarak beni de göstermelerini sağladı. Teşekkür ederim.
E, playoff yolunda oldukça iddialı e, ilerliyorsunuz. E, şampiyonluğun güçlü adaylar arasındasın. E, sen nasıl görüyorsun şampiyonluk durumunuzu?
Şampiyonluk durumumuzu şu an öncelikle biz takım olmaktan başka aile gibiyiz. Diğer takımlardan farkımız bu. Arkadaşlarımızın hepsi genç, yetenekli. Takım oyunu oynayarak kazanmaya başlıyoruz. Diğer takımlardan bizi ayıran özellik de budur. Teşekkürler.
Şahin, seni ve e, Showtime'ı tebrik ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Buradan Cüneyt kaptanımıza da teşekkür ederiz. Sakatlamamış olsaydı takımımızda oynayacaktı. Sağ olun.
İnşallah seneye o da takıma katılacaktır.
İnşallah kolay gelsin. Sağ olun.